I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for? I'm in the strip club and you work for. You a beast, have a hundred getting murked for.
Fat boy, shut shield, rock them J things.
Solda bir üç var.
Ne var lan?
Sen niye benim telefonumu açmıyorsun lan?
Lavabodaydım ama.
Yayındayız.
Abi yayındayız.
Hı?
Yayındayız.
Ha.
<laughs>
Tuvalette ne yaptın anlatma.
Yok kanka onlarını anlatmam. Uyandım da.
O D B S alsam mı ya?
Al al. D B S candır.
Hatırlarsın değil mi? Ya da vektör aldım.
Bu vektör yerine D B S al lan. Kırmızıyı falan basarsak daha iyi.
Dün tava yedik. Onun
Kimden yediniz lan?
üç R B'ler var ya.
Ya bırak. Ben de geldim.
Bir dakika.
Dikkatli geçin, acele etmeyin.
Adamlar bozuk bu arada.
Daha zemin katta.
Aynen.
Ben de geçtim.
Aldım bir. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Aşağı gel, canım yok.
Var mı kit?
Geri gel, geri gel, geri gel, orada bekleme.
Yok.
Bende var kit. Baran geliyorum.
Ben dedim kanka.
Furkan abi sen yanımıza gel, ben şey Baran buraya bıraktım kit bak. Nerede balkondan gir direkt şeyden. Pencereden iki tane var burada. Boost'un var mı?
Gel bana.
Ne yapıyoruz? Çıkacağız.
Baran boost.
Yok.
Al.
Al, al şunu da. Al, ben attım. Molotof atıyor. Dışarıya attı lan.
Mal.
Şu loot'a bir bakalım.
Oynayalım mı?
Dur kanka, loot'u alacağım, acele etmeyin.
Çıkamadım, çıkamadım. Lan.
Bomba çekti.
Ha bizim bir üstümüzde değil mi bunlar?
Burada. Bomba attı. Çık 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 çık. Geri çık, geri çık. Orada bomba var. En üstte adam.
Ha bir dakika girmeyin abi. Abi girmeyin, girmeyin.
Ömer geri gel kanka.
Girme kanka.
Tamam girme. Sol taraf da var ha. Aşağı düştüm.
Bilmedim.
Pencere şeyde, balkonda. Şu üstümde hemen. Çatıya çıktı herhalde.
Bence de. Oynuyorum.
Biri çatı, şuraya oyna. Soluna oyna, soluna soluna. Nereye oynuyorsun? O da diğer yana geçmiş. Kanka biri çatımızda, diğeri diğer tarafta.
Aynen.
Ne yapacağız?
Çatıda.
Çatıya nasıl bomba atabiliriz?
Balkondan ama adam sıkıyor.
Güm. Hadi be, tutmadı. Kaçtı. Balkonda bomba var.
Bak onu.
Ben çektim oğlum bombayı.
Arkadaş da çıkmaya çalışıyordu. Arkadaş düştü.
Oğlum biri sağa mı atladı lan?
Arkadaş aşağıya düştü. Yan kırmızıdaki aşağıya düştü.
Tam yukarı çıkıyor kanka, arkanda olabilir ha.
Çatıyı baydım.
Hele.
Tam sa- sağ kaldı.
Şurada. Yat lan aşağı.
Kime sıkıyor ya?
Bize sıkıyordu.
Ama çok uzaklar lan birbirlerine.
Ha, yukarıya düşmüş biri.
Oraya çıkılıyor mu lan?
Yo.
Hayda. Leşçi gitti desene.
Oğlum leşçi mi kaldı? Adamlar zaten açmıştır.
Aa, adamlar gördüm. Sola geçiyorlar.
Bakalım buradan bir. Yok, adam şeyin üstünde. Sola doğru koşuyor. Baydım, oyna.
Oha adam uçtu lan.
A, çatıda biri var işte yukarıda.
Oyna oyna. Kanka Baran hadi be. Nasıl binemedin?
Ha, F'ye bastım da bilmedi.
Ya Baran bırak ya, bırak ya.
Ha, adam çatıya uçtu ha, biliyor musunuz?
Hazır olun. Hazır olun.
Evet,
Tava fırlatma şeyi.
Yakıt bitti.
oraya nasıl? O değil lan, bunu uçmadı mı?
Şurada. Baydım. Sağ var. Sağdan bir yerden sıktı. Helal.
Bitti bitti. Burada bayıldı, burada bayıldı.
Helal.
Kanka adam tava fırlatma şey var ya. Onun bug'ını bulmuş herhalde. Onunla şey yaptı. Uçtu, gözümün önünde uçtu adam ya.
Evde mi? Şu bina, değil mi?
Ha şurada şurada açıkta.
Tamam.
Mini M dört var.
Tamam.
Oğlum nereye? Ağzıma tükürdü vallahi nereye?
Burada. Aa, canı yok lan. Helal, çok iyisin.
Headshot yedi.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Tam arkadaşı koşuyor ona.
Nereden koşuyor?
Şurada hemen yanında.
Nasıl lan?
Şurada mı adam?
Adam içeride.
Yok burada burada iç, içeri girdi. O da öldü.
Body yedi.
O da bayıldı.
Helal.
O da bayıldı. O da bayıldı.
Baygına vuruyorum.
Baygına vurma oğlum, baygına niye vuruyorsun?
Ben şerefsiz, karaktersiz bir insanım.
Ana lan diğeri de A F K'ymış lan.
Oo önümüz. Ha onu taş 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 taşta.
Ha gördüm. Baygın.
Bitirmeyin. Kaya kaya kaya. Hadi be hadi be sağda. Baran sen de arkası dönük. Gel bana bana gel bana gel. Arkan sıkıyor, direkt koşman lazım. Cana bak. Ömer canına bas.
Aa, oyunum gitti benim.
Basıyorum.
Çok dondu oyunum.
Evet. Dört kişi bize bakıyor şu anda. Üç de olabilir. Matematiğim kötüdür. Aa, şarjör değiştirmene tüküreyim oyun. Adamlarla mal mal bak işte.
Birini baydım.
Lan ona ben sıkmıştım.
Biri body yedi. Ağaçtaki body yedi. Helal lan. Ben de şu sağdakini baymıştım.
Sağda iki kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dikkat edin.
Ben cam basayım en iyisi. Ha sağ gösteriyor, ağaç gösteriyor sağda.
Sağda arkadaşını kaldırmış, ikilermiş onlar. Bir daha baydım.
Oha. Ben de vurdum da ne şunu. Sağ geçiyor.
Evet.
Bu glitch'te ya. Body yedi, body yedi.
Gözüküyor mu da bende daha bakın da.
Bende de öyleydi de yedi bir tane.
Ağaç body yedi. Bak da bak bak.
Baydım bir.
O bir aşağı açıldı.
Gördüm. Onu da baydım. Şurada bak, arkadaki var ya, arkadaki oynayacak şimdi.
O arka arka arka. Arka geldi, arka geldi. Beyler arka geldi.
Karşımızda son bir kaldı. Sağa coverlı, sola baksanıza. Son bir. Bak geçiyor, bak geçiyor. Geçti be, üç baygın vardı.
Karşıya geçecekler. Baran seri alman lazım yukarıya.
Kanka bakıyorum.
Geçiyor. Adamlar sana geldi. Benim kilimin biri geldi. Arkadakinin. Nerede kanka öndekiler?
Kanka şurada.
Tamam Furkan abi bekle. Bekle beraber.
Body'de A V M.
Gel sağdan. Şunun arkası mı? Aynen. Bomba atalım abi, bomba atalım. Aceleye gerek yok. Oyna. Burada değil oğlum adamlar. Nerede?
Geri gel. Geri gel. Biraz. Kanka aşağı ne oldu?
Aşağıda üç kişi var şu an.
Duruyor.
Bir tanesini bitirdim. İnfosu var. Aa açıkta da adam açıkta koşuyor.
Gösteriyor mu?
A V M deniyordum fantazi yapacağım diye.
Önümde. Önümde. Temiz. Kule olabilir.
Yok, senin mekan dolu.
Harbi mi?
Aynen.
Boşaltırız. Aynen orada valla.
Aynen tepe tepe.
Bak şurada. Onu baydım. Biri burada, biri solda bak sıkıyor. Oraya nasıl çıkmış lan? Bana attı, nerede o beyler, görebilen var mı? Ha tamam. Aa benim baygın geldi.
Baygın.
O da yedi herhalde. Body mi yedi?
Baygın baygın.
Burası da dolu. Oğlum iki tane vardı. Bak şurada şurada bomba atıyor en üst katta. Oha canlara bak. Üçümüzü bayılsaydı var ya oturur ağlardım burada.
Al işte ya.
Güm. İki baygın. Hadi beyler.
Bomba aşağı iniyor.
Bir baydım, son bir. Yazık lan. Elde A V M kalmış.
Lan.
Safety. Adam var adam. Burada zemin katta.
Dışta.
Lan Shady. Seni adam sandım.
Öldü.
Adam sandım, fos çıktı.
Hadi da son beş kişi. Piklesene. Oğlum bana nasıl vuruyorsun lan?
Ha başka yer var galiba. Onun sağı var. Şura var, şura galiba.
Aynen. Baydım şuradaydı.
Bana da gibi geldi.
Tamam arkadaşına geçecek.
Smokladı. Sola doğru çıkacak. Sola doğru çıkacak.
Buraya geçen ne oldu?
Ömer senin önünde. Kahverenginin o tarafta.
Ben çok azdı ya.
Baygın sis işi.
Ma maviden atladı.
Aa adam aşağı atladı lan.
Adamsınız.
Bak şu kapıyı. Helal. on sekiz kill. İyi iyi iyi. Kaç kill almışız ya biz de gençler? İyi kill çıkarttık ama ya. on sekiz, sekiz, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz, otuz üç.
yirmi iki, otuz, otuz üç.
otuz üç kill. Nice.